Gülen yüzlüye, ne? Gülen yüzlüye.
Sağ olun Sayın Başkanım. Çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Şeref verdiniz başkanım. 92'ye çıkarıyor ve ciddi bir yatırım yapıyor. Dünya Bankası'ndan aldığı krediyle Bodrum'a yaklaşık içme suyu, kanalizasyon gibi altyapı yatırımlarıyla toplamda 1 milyarlık, 1 milyar hatta 42 milyonluk tam olarak rakam var. Yaşlı hasta mı var? Evde affedersiniz hani inek mi var? Bodrum'u bu dönüşümden ki şu anda tam...
O yüzden çalışmalarınız çok kıymetli bizim için, çok önemli.
Sağ olun başkanım.
Biz de hem heyetimizle birlikte sizleri ziyaret edelim, görüş alışverişinde bulunalım. Bizim katkıda bulunabileceğimiz bir şey varsa onu sunalım istedik.
Başkanım de buraya.
Birlikte hangi konularda işbirliği yapabiliriz? Bunların çabası içerisindeyiz. Ve yerelden genele bu başarıyı nasıl artırabiliriz? Bunları konuşuyoruz. Bunun için de 2 gündür, hatta bugün üçüncü gün Muğla'mızdayız. Sağ olsun il başkanımız, milletvekillerimiz bizlerle beraberler. Adayını ne zaman açıklayacağını, işte niye açıklamadığını, kim olacağı gibi belli sorular soruluyor. Değerli arkadaşlar, biz adayımızı altılı masanın da iradesiyle günü gelince açıklarız. Tayyip Erdoğan istedi diye, Erdoğan talep etti diye onun tuzağına düşmeyiz. Onun alanına, açtığı alana girmeyiz. Elbette ki zamanı gelince, yeri gelince o adayımız da açıklanır. Ama işte efendim Erdoğan açıkladı, biz niye açıklamıyoruz falan. Erdoğan zaten şu anda görevde, açıklayabilir. Ama o istedi diye, o talep etti diye asla ve asla onun açtığı alana girmenin bir anlamı yok. Yeri zamanı gelince de adayımız açıklanır. İşte adayımız nasıl olacak? Arkadaşlar, bizim adayımız belli. Sonuçta hep birlikte mücadele verdiğimiz bir süreç var. Altılı masayı oluşturan, adalet yürüyüşünü yapan, bütün farklı siyasi partileri bir araya getiren, demokrasi için her türlü bedeli ödemiş bir genel başkanımız var. Aday aramaya gerek yok arkadaşlar. Bu ülkeyi güçlendirilmiş demokratik parlamenter sisteme de geçirecek tek bir isim var. O da Kemal Kılıçdaroğlu arkadaşlar.
Elbette altılı masa bunun kararını verecek ve oluşturacak. Başkalarının bizi çekmek istediği yere girmeyelim arkadaşlar.